Arkadaşlar merhaba. Bu dikdörtgenin alanı 36'dan büyükmüş. Peki bu alanı nasıl yazarız? Hemen yazalım. Alan eşittir kısa kenar çarpı uzun kenar. Yani x artı 4 çarpı 2x eksi 6. Düzenlerseniz arkadaşlar burası ne yapıyor? 2x kare eksi 6x artı 8x eksi 24. Yani benim alanım 2x kare artı 2x eksi 24'müş. Bunun 36'dan büyük olduğunu söylüyor. O zaman şöyle yazalım. 2x kare artı 2x eksi 24 büyüktür 36. 36'yı karşıya attığım zaman burası 2x kare artı 2x eksi 60 büyüktür 0. Kolaylık olsun diğer tarafı 2'ye böldüm. X kare artı x eksi 30 büyüktür 0. Eşit 0 gibi düşünürseniz köklerini bulalım arkadaşlar. Artı 6'ya eksi 5, x x diye ayırırsam buradan benim köklerim x eşittir 5 ve x eşittir eksi 6 çıkacak. Hemen tablo yapalım. Tablo yaparsak eksi 6 ve 5 eşitlik olmadığı için içleri boş. Baş katsayısı artı. O zaman artı eksi artıdan. Ben sıfırdan büyük olduğu yerleri arıyordum. Şurası ve şurası bakın. Ama bu bir uzunluk olduğu için negatif olamayacak. Dolayısıyla şu aralıktan seçmem lazım. En küçük iki tam sayı değerini arıyorduk. 6 ve 7'yi alırım. Toplarsanız 13 yapacak. Cevabımız B seçeneği olmuş.